Kerevizli avokadolu püre yapacağız efendim. Özellikle biliyorsunuz malum tam mevsimi, bolca tüketmek gerekiyor.
Biraz daha büyük olursa sevinirim.
Ve yediğimiz besinlerin değerini daha çok ön planda tutup tüketmemiz gerekiyor. Her şey değil de efendim. Malum hastalıklarla boğuştuğumuz bir dönem içerisinde 3 adet kereviz, 1 adet havuç, 1 adet patates, 1 adet portakal, 2 adet avokadomuz var, 200 gram bezelyemiz var. Artık her yerde avokadoyu bulabiliyorsunuz efendim.
Şimdi bunları şey yaptık.
Limonlu suyun içinde mi şefim?
Evet, evet, limonlu suyun içerisinde.
Kararması için. Hı hı.
Bu şekilde bıraktık bunları.
Evet.
Hemen şey alıyoruz tenceremize.
Şef yakıyorum.
Tenceremizin içerisine alacağız
Isıtmalı mıydım?
Efendim?
kerevizlerimizi.
Hiç fark yok,
Isıtmalı mıydım?
Valla kerevizler de çok güzelmiş.
ısıtmamıza gerek yok. Direkt sıfırdan yapıyoruz.
İç dokusu falan da çok güzel.
Sıfırdan yapacağız bunları.
Bazen kerevizlerin içi
Okey.
Ben buraya alabilir miyim?
böyle şey olur, böyle geçmiş gibi olur.
Tabii nasıl istiyorsun?
Onlar çok lezzetli olmaz ama bu kerevizler efsane iyi gözüküyor şu an. Elma gibi.
Tam mevsimi en azından. Evet, tam mevsim, evet.
Değil mi? Tebrik ederim yapımcım. Çok güzel bir kereviz almışsın.
Bunları görsel anlamda koyuyoruz ama diğer püremizi şey yaptıktan sonra onların onun içerisine dolduracağız.
Heh. Evet şefim. Hı hı.
Hep farklı şeyler deneniyor.
Evet.
Ben onu hallediyorum.
Şefim isteyecek bizden arada. Şefim alışmış tek çalışmaya sanırım.
Biz sadece bunu haşlamaya koyalım, o kadar.
Bazen çünkü mutfakta çok şey yapılamıyor.
Bu şef haşlanmış.
Tamamdır.
Hı hı. Bunun içine mi atacaksınız? Birlikte mi yapalım?
Yok, değil. Onu ayrı yapacağım.
Hı.
Avokado püresi bezelye püresiyle beraber karıştırılıp bunun içerisinde yapılacak.
Hı. Bir tane bakın isterseniz diriliği sizin için kafi mi?
Tabii ki
Ben biraz daha atayım mı?
biraz daha olması lazım.
Ha, okey.
Evet. Küp küp havucumuzu da doğruyoruz.
Şef ben biraz al dente seviyorum.
Patatesi doğradık. Bu biraz daha böyle aslında yediğimiz bu enginar tadında mı olacak? Yapıyoruz ya bazen.
Enginar tadında değil,
Böyle enginarları.
Görünümlü.
göze hitap edebilecek şekilde ama çok farklı bir lezzet katacağım.
Evet. İçinde portakal ve avokado bence çok güzel bir lezzet katacak.
Evet.
Bence limon bile hoş olabilir diye düşünüyorum içerisinde.
Onu farklı bir kombinasyon da dedik.
Limon aroması falan böyle güzel olacaktır diye umut ediyorum.
Yarım limon koyacağız ona.
Değil mi?
Evet.
Burada çünkü bak nasıl canlandırdım. Yani tarifi bilmeden, çünkü <laughs> avokado limonu çok seviyor. Ben sabah kahvaltı için hazırladığımda içerisine böyle limon sıkarım.
Aynı zamanda Nermin Hanım kesinlikle haklısınız. Biz bunu kullanmazsak eğer kararma yaşarız.
Heh, değil mi? Bak aynı zamanda niye limon yok? Deminden beri söyleyeceğim.
Yemeklere hakim olduğunuz belli.
Tabii şefim, biz de kendimizce bir şeyler yapıyoruz hocam.
<laughs> Estağfurullah. Portakal suyumuzu ve limon suyumuzu karışık olarak koyuyoruz.
Evet, portakal ve limon suyunuzu koyduk. Valla enginar gibi. Enginar da yaparken böyle limon portakal falan koyuyoruz ya. Direkt gözümde o canlandı. Ve kalan parçaları tabii ki ziyan etmiyoruz değil mi şefim?
Evet, kesinlikle kesinlikle onu yapıyoruz.
Cansın vallahi, süpersin.
Evli miyiz şefim?
Ben evliyim. 3 kızım var.
Allah bağışlasın.
Elinizi öpsün.
Oo, cenneti garantilemişiz maşallah.
Çok teşekkür ederim. Onu Allah bilir artık.
<laughs> Öyle derler ya, üç evladı olan, üç kız evladı olan.
Ben bunları hemen şey yapıp şurada.
Ne yapacaksın şef?
Rabbim hayırlı ömürler versin.
Onların içerisine koyacağım.
Ha, yemeğin içerisine sıktığımız portakal ve limonlu.
Ha, ben onları yıkamıştım. Buraya mı atacaksınız?
Evet, bunlar da şu şekilde.
Allah! Nasıl bir aroma verecektir o portakal kabuğuyla limon kabuğu rendesi?
Buraya atabilirsin şef.
Şimdi hemen şöyle.
Vallahi efsane. Süper. Evet, suyumuz sıcak.
Suyumuzu ekliyoruz.
Tuz falan ekliyor muyuz şefim?
Tuz ve şeker ekleyeceğiz. Az şeker, az tuz ekleyeceğiz.
Tamam. Birazcık tuzunu döktük. Yeter mi şef?
Tamamdır.
Bir de şeker vereyim.
Biraz şekerimizi,
Nermin, hiç ölçü kaşıklarımı görmüyorsun içinde.
Gördüm dün. Ben pas atacaktım.
ben fazla şeker kullanmıyorum.
Yeter mi?
Bence yeterli.
Tamam şefim. Zaten portakalın falan da kendi şekeri var.
Bunu pişmeye bıraktık şimdi. Daha sonra bunlar için avokado ve bezelye püremizi hazırlayacağız.
Hı. Tamam.
Bunu pişmeye bırakıyoruz.
Onun kapağını kapatalım o zaman şefim.
Tabii ki.
Buyurun şef.
Altını açalım mı?
Şurada.
Onun altını hiç
Hemen al.
Hemen şunu
açmamışız daha.
Dikkat edin şef.
açın. Hiç geri sıfırdan pişiriyoruz.
Heh, böyle hazırlayıp pişiriyoruz.
Evet.
Tamam şefim, süper.
Evet.
Şimdi avokadolu sosuna geçiyoruz kıymetli izleyicilerim. Yeşil bir sos yapacağız efendim. Muhteşem bir sos aroması olacak bu.
Nermin şefim de senin kadar bak bak.
Evet,
Ben
Sürekli topluyor.
evet ya, onun
Bal.
tuz,
dikkatimi çekti.
Tuzum şef, evet.
Tuzumuzu döküyoruz.
az tuz, biraz krema kullanıyorum.
Ne istersin?
Az krema kullanıyorum ve baharat kullanıyorum buna.
Evet. Az krema ve baharatlarımız şurada şefim.
Evet.
Baharatlarımı oradakilerden alabilirsiniz.
Bir çay kaşığı aynen.
Kaşık kullan.
Şefim kendi evinde gibi.
Hemen çekmecededir.
Heh, süper. Harikasınız. Ne koyuyoruz? Biraz kimyon, karabiber.
Az bir şey, az karabiber kullanıyorum.
Tamam şef.
Az da kimyon kullanıyorum.
Aynen en başta pul biber var. Bilmiyorum kullanır mısınız da.
Pul biber kullanmıyorum. Biraz da krema kullanacağım ona.
Tamam. Krema, okey.
Şef şunu ben şimdi geliyorum keseceğim.
Avokadolarımızın kabuklarını soyduk efendim. Üzerine az kimyon ve karabiberimizi koyduk. Çok hafif bir krema dökeceğiz.
Olmaz.
Serpil'cim sen onu bardak kirlet bence. <laughs> Çok azıcık krema aldık.
Kremamızı döküyoruz.
Bir sos yapacağız efendim. Özellikle bu hazırladığımız kereviz altında kullanacağız değil mi?
Üstüne.
Üstüne mi kullanacağız? Tamam.
Evet, bunları diğer aldığımız patates ve havuçları kenarına. Görsel zaten tabaklarımızda sunumumuzda.
Kerevizli avokado salatası.
Evet.
Çok güzel bir ismi var. Lezzet olarak da çok güzel olacak.
Az bir şey de su kullanacağım.
Kremanın yumuşaklığı.
Tabii.
Bezelyeler de içine mi girecek?
Evet.
Tamam. Bezelyeler de oldu bence.
Şef nereye koyayım?
Onu da süselim.
Buraya mı oraya mı?
Bunu az bir şey içine.
Siz bakın.
Biraz daha.
Biraz sulandıralım.
Tamamdır. Ben bunları hemen süzüyorum.
Şef onu ben süzeyim. Bana verin siz.
Tamam.
Siz beni yönlendirin.
Bunu süzdükten sonra, bundan sonra süzdükten sonra bunun içerisinde hazırlıyoruz ve
Ben bugün
Evet, bunun içerisinde aynen avokado
bekletiyoruz. Bu piştikten sonra bunun içerisine enginar gibi düşünün. Enginar gibi içini dolduruyoruz.
kaseleri dolduracağız.
Aynen öyle. Evet.
sunumu da çok şık bir sunum olacak bence.
Buluşturuyoruz hepsini. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Oldu mu hocam?
Tamam. Bir bakalım.
En sevdiğimiz ses diyorlar yukarıdan rejiden. Yapacak bir şey yok mutfakta.
Evet.
Size spatula vereyim mi
Ses.
Nermin Hanım şimdi tadına bakacak.
şef?
Bakayım mı hocam? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun.
Bana kızıyorlar yayında tadına bakınca.
Nermin sever bak.
Ama tadına bakmadan da bu sefer tadını anlayamayız.
Biz tadına bakmadan anlayamıyoruz.
Görüyor musun şef bizimle aynı fikirde.
Kusura bakmayınız.
Bir de şef bir de doğruyu söylüyor ha, öyle şey yapmıyor. Bak beğeniyorsa
Patates püresi gibi. Çok güzel.
beğeniyor, beğenmezse de beğenmiyor ha.
Beğendiniz mi?
Harika.
Hiç saklamıyor.
Rica. <laughs>
Lezzeti biraz tuzu az olmuş şefim, o kadar.
O zaman biraz daha tuz ekleyebiliriz.
Aynen. Hı hı. Biraz tuzumuz az olmuş. Kremanın lezzeti falan çok güzel. Bir kere daha.
Ben az bir şey limon alabilir miyim? Biraz bekleyecek çünkü yoksa dolmak.
Evet, birazcık limon.
Çünkü başka türlü kararma yaşamayalım diye.
Ha, birazcık limon gider buna. Bir ekşilik istedi.
Geldi geldi şef, verdim hemen.
Evet.
Şöyle yapalım. Rondodan daha geçirmeyiz. Karıştırırız.
Evet, şununla.
Hı hı. Zeminde biraz içerisine limon tabii. Ve sarımsak da rendeleyebilirsiniz lezzeti arttırmak adına. Sarımsak da çok yakışır. Şu an
Çoğu kişi sarımsak yemiyor.
evet.
Bazen tansiyonu olan insanlardan dolayı.
Hı hı, hı hı.
Biz de normal bir tarif verdik.
Evet.
İstediğiniz şekilde bunu renklendirebilirsiniz.
Tabii tabii tabii.
Şef ben bunu ekmeğime sürer bir güzel yerim.
Kendi baharatını ayarlayabilirler.
Çok, bence de çok güzel.
Kendi içliğini ayarlayabilirler. Tamamen kendilerine göre, damak zevkinize göre baharatını arttırıp çıkartabilirsiniz. Efendim şöyle kısaca bir anlatalım. Ne yaptık? Burada efendim güzelce kerevizlerimizi doğradık. Ortalarını çukurlaştırdık. Sonrasında patates, havuç küp küp doğrandı.
Evet.
Hepsi üzerine atıldı. En son aşamada kalan sıktığımız portakal ve limonları kabuğuyla birlikte bu karışımın içerisine bıraktık. Kerevizlerimizin içini de koyduk ve bir miktar sıcak su koyup kaynamaya aldık.
Evet.
Sonra buraya geldik efendim. 2 tane avokadomuz vardı. Bir kase bezelyemiz vardı, iyice haşlanmış ve çok az miktarda kimyon, karabiber, tuzumuzu ekledik. Kremamızı koyduktan sonra rondodan geçirdik ve şöyle bir akışkan güzel bir sos elde ettik. Bunu da şimdi bu güzel kereviz salatamızın içerisinde kullanacağız.
Evet. Evet.
Ezberlemiş miyim? Olmuş mu hocam? Geçtim mi sınıfı?
Bence çok iyi olmuş. <laughs> Estağfurullah.
Hiç de kaçırmamış bir şey.
<laughs> Geçtim mi sınıfımı?
Bence çok başarılı.
Hiç kaçırmamış değil mi şef?
Gözümle şey yaptım yani, izledim çünkü yarın öbür gün ben de çocuklarıma öğretebilirim ders verdiğimde.
Şimdi
Güzel oldu. Teşekkür ederim tarif için.
ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Kendi biraz su ekleyip portakal kabuklarını içerisine bıraktık. Limon kabuklarını da aynı şekilde. Şimdi kerevizimizi sunum tabağımızın içerisine şefim aldı. Böyle bir süsleme yapacak. Çok güzel bir avokadolu sos yaptık biliyorsunuz az önce, bezelyeli avokadolu. Onu da ben getireyim. Onu da içerisinde kullanacağız. Şöyle rengi çok güzel, yeşil bir rengi var. <clears throat> Şöyle patates doğradık. Havuç doğradık.
Bunları en son koy. Evet. Şimdi Nermin Hanım bunları şu şekilde dolduruyoruz.
Tamam. Orta kısımlarını efendim şöyle hazırlamış olduğumuz bu avokadolu sosu alıyoruz. Şöyle ekran başında daha net görebilmeniz için.
Evet.
Çok da güzel gözüküyor şu an. Şöyle çok güzel oldu. Ve içerisine o havuçları falan bırakacak mıyız, patatesleri?
Kenarlarına şey olarak dekorasyon olarak bırakabiliriz.
Heh. Evet şefim. Dekor olarak güzel olacak bence de. Bunu alıyorum şef.
Şöyle, evet.
Evet, gördüğünüz üzere havuç hazırlamıştık.
Şöyle şu şekilde de bırakabiliriz.
Aynen. Gördüğünüz gibi havuçlarımızı, patateslerimizi, zaten bunlar şu an o portakal ve limon suyuyla piştiği için inanılmaz lezzetli olmuştur. Hafif de böyle dibini tutturur gibi yaparsanız onun o karamelize hali de çok lezzet veriyor gerçekten yemeklere. Ben böyle yemeklerin birazcık dibini tutturmayı seviyorum. O ekmeği banma kısmı oluyor diyorum ben. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Tencerenin dibi yani.
<laughs> Tencerenin dibi.
Tencerenin dibi. Düğününde kar yağar demişlerdi. Vallahi yağmıştı. Düğünümde kar yağmıştı. Ben çünkü süt tenceresinin dibini hep yerdim. Annem yedirirdi kaymağını. Oh, mis gibi oldu. Şefim harika. Süper. Hemen onu alayım ben.
Rica ederim. Hemen bunu alıyoruz.
Şimdi şeye geçelim. Diğer tatlımızın sunumuna. Gördüğünüz, onu da buraya getirelim şefim.
Evet, şunu da alıyoruz.
Onu da buraya getirelim.
Tabii ki.
Şöyle salatamız hazır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.